Bana defalarca yardımcı oldunuz. Kuti, Hagi, Kesi. Her zaman benim yanımda yer aldınız. Ama bugün benim için çok önemli bir şey daha yapacaksınız. Bayan Bopal'i odamdan göndereceksiniz. Bir kızı başından atmanın en iyi yolu da duvarları eski sevgililerin fotoğraflarıyla donatmaktır. Dön böyle. Dön artık. Dönsene. Dön. Ne baktın? Bunlar benim sevgililerim. Hepsiyle ilişkim vardı.
Gerçekten mi? Hepsiyle mi? O zaman hepsini daha yakından görmem iyi olur. Şu üstteki uzun burunlu kız. Hangisiydi o? Kuti mi, Hagi mi? Yoksa Kisi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Dün günü telefonunu evde unuttuğun zaman hepsi tek tek aramıştı. Her biri seni Bangkok'ta beklediğini söylemişti. Bu arada keşke çekip gitseydin. Ama sen telefonunu almak için dönmek zorunda kaldın. Her neyse. Bir şey anladım ama. Şu uzun burun takıntının ne olduğunu. Üst taraftaki kızın gerçekten uzun bir burnu var. Ve şu soldaki kız. Hoş biri. Gerçekten çok çok hoş bir kız. Eminim seni ilk o bırakmıştır.
Unut bunu. Beni terk eden biri olmadı. Onu terk eden bendim.
Aa, öyle mi?
Taklitçi, hilebaz. O da eski sevgililerin fotoğraflarını mı asacak? Nedir bu?
Programım. Bunu günlük programım gibi düşün. Bir tür okuldaki ders programı gibi. Okula gittin değil mi? Bhopal'de hep planlı yaşayan biri oldum. Ama buraya geldikten sonra sayende bütün düzenim bozuldu. Ama bir karar verdim. Yarından itibaren yine planlı yaşayacağım.
Her sabah 5'te kalkacağım, abdest alıp namaz kılacağım. Sabah 8'de Çan teyzeyle birlikte kahvaltı hazırlayacağım. 10-11 arası mutfakta ona yardım edeceğim. 11-12 arasını kitap okumaya ayırmak istiyorum. 12'de öğle yemeğini hazırlarım. 1.30 öğlen yemeği saati. 3 ile 5 arası Sena, Aru ve Saif'e ders vereceğim. 5 ile 7 arası evdeki diğer işlerle ilgileneceğim. 7.30 ile 8 arası akşam yemeği saati.
7 ile 7.30 arasında ne var?
Aa, sana bir yarım saat ayırdım aslında. Saçmalıklarını dinlemek için. Bütün gün dinlersem bu zaman kaybı olur. O yüzden yarından itibaren saçmalama saatini yarım saatle sınırladım. O, 7.30 olmuş bile. Benim gitmem gerek.
Programmış. Program da nereden çıktı? Bugüne kadar bunu hiç yapmadım. Ben hiçbir zaman programlı yaşamadım.
Evet kardeşim.
Rizvan, sana bir şey soracağım. Sen hiç program yapar mısın? Böyle huyların var mı?
Günlük program gibi mi? Evet, her gün öğlen 12'de kalkarım, banyo yaparım, yemek yerim. Sonra da giyinir sokağa çıkarım. Sonrasında arkadaşlarla gece yarılarına kadar eğlenirim. Parti veririm, yemek yerim. Geç saate de gider uyurum.
Peki ya iş? İş ne olacak?
Ne işi? Bir şey yapmamak da bir iş.
Tamam, saçmalama. Budala.